Herkese merhaba arkadaşlar, ben Kerem. Bugün sizlerle birlikte Snap çekeceğiz. Yani Snap dediğim yüz değiştirici. Hemen başlayalım. Üstüme tıklıyorum. Evet. <laughs> Arkadaşlar böyle değişik uygulamalar istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Çok komik. Şimdi arkadaşlar bakın şu çok güzel. Benim adım ne? Ha? Yani tam <laughs> ağlamalık uygulama. Şimdi öbür uygulamaya geçelim. Öbür uygulama diyorum, öbür bölüme. <laughs> Bu da çok daha bir. Hepsini arkadaşlar deneyeceğiz. Çok güzel. Ya. Dişim üçlü oldu. <laughs> Hemen geçelim. Bu ne? Miniyim be. Çok kastı, öbürüne geçelim. Ne ekmek. Yeme beni. Beni yeme, ekmeğimi ye. Çok güzel bir şey. Saçımı çeksem ne olur? Üstüme saralle sürün. Üstüme saralle sürün. Bir geç ya, bu ne ya? Arkadaşlar sanki ağlıyormuşum gibiydim. Gözlerim dolmuş. Buna geçelim. Konuşmayabilirim. Arkadaşlar ben konuşmayabilirim bazen. Çünkü fotoğraf çekmiyorum. Fotoğraf.
Ağzımı açamıyorum. Tamam ya tamam, bir şey çıkıyor. Buna geçelim. Bu ne? Bu ne Allah aşkına, bu ne? Anlamadım. Biz öbürüne geçelim. Duramıyorum. Koydum mu oturturum boynuzumda. Aa! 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 Buna geçelim. Neden ben böyleyim? Ay kralım. Ay. Ay. Üstünde konuşmak istemiyorum. Gelip gidiyor ya. Buna geçelim. Bu ne? Yüz değiştir. A, M, K. K. Şimdi biri daha gelmesi lazım. Arkadaşlar hemen ben birini bulup geliyorum. Evet arkadaşlar döndüm. Ablama yanıma ablama aldım. Şimdi nasıl değiştireceğiz yüzümüzü abla?
İşte kalk biraz.
Kalktım.
Kameraya sığacağız. Dur.
Kapandı. Hemen açıyorum arkadaşlar bir saniye. Bir saniye arkadaşlar. Tamam, getirdim. <laughs> Arkadaşlar ne oldu? <laughs> Evet arkadaşlar, bu da böyle bir şeymiş.
Gitti.
Evet. Hemen şuna geçelim. Bu ne?
O galeriden seçiyorsun yukarıdan, o yok.
Ha, tamam o zaman. Arkadaşlar bu videonun da sonuna gelelim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Farklı oyunlarda görüşmek üzere. Takipte kalın. Hoşçakalın.